Merhaba sevgili Başaklar, yepyeni bir hafta. on dört Nisan yirmi Nisan. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Yükselen burcu Başak olanlar için özellikle dinlemeniz gerekiyor. Şimdi Başaklar, eleştirici taraflarınızı seviyoruz. Akıllısınız, gayet akıllısınız. Ne konuştuğunuzu her zaman biliyorsunuz ama yine de atlamalı konuşmalar, atlamalı konular ilginizi çekiyor. Kendiniz de zaman zaman kendi kendinize de ters gelebiliyorsunuz. Çünkü eleştiri sevmemenize rağmen bir başkasını eleştirmesini istemiyorsunuz. Aslında kendinizi, ön yargılarınızı çok iyi kullanabiliyorsunuz. Kendi kendinizin sentezini çok iyi yapıyorsunuz artı ve eksilerinizle. Şimdi sevgili Başaklar ne oldu? Merkür, Venüs artık karşınızda ileri hareket ediyor. Aşk hayatınızda çok güzel bir açılım içindesiniz. Seviyorsunuz aşk hayatınızda neler yapmanız, neler yapmamanız gerektiğini, hayatınızla ilgili verdiğiniz güzellikleri, enerjinizi nasıl kullanmanız gerektiğini, aşka nasıl bakacağınızı, sevgi dolu bir insan olmanıza rağmen sevginizi ifade etme kelimelerini biraz zor seçiyorsunuz. Hani böyle özgürce karşınızdaki insana seni seviyorum kelimesini çok az kullanıyorsunuz. Şimdi Venüs Balık burcunda ileri hareket etmeye başladı ya. İşte orada birazcık daha böyle kendinizi daha rahat ifade edebileceksiniz. Aşkla ilgili düğümler çözülecek. Karşı tarafın sizin hakkınızdaki düşüncelerini daha rahat algılayabileceksiniz. E, artı ortak iş yaptığınız, proje ürettiğiniz insanlarla e, biraz böyle olumlu tartışmalar ya da olumlu birleşim konuşmaları, yani kendi aranızda çözümleyici konularla ilgili ortak paydalar oluşturabileceksiniz. Bu arada Perşembeden itibaren Merkür de Koç burcunda, Güneş burcu, Güneş'le birlikte sekizinci evinizde. İçinizde biraz maddi konularla ilgili patlamalar söz konusu sevgili Başaklar. Bir şey olsun mu olmasın mı, yapmanız gerekiyor mu yapmamanız gerekiyor mu diye kendi içinizde çelişkiye düşebilirsiniz. Lütfen o konuda çok dikkatli olun. Evet Başaklar, maddi konular söz konusu olduğu zaman akıllıca planlar yapabilir ama bazen de böyle ruhani tarafları ya da daha, daha akıllı düşünmek çabası içindeyken daha az akıllı duruma düşebiliyorlar. İşte orasını çok iyi idare edin sevgili Başaklar. Evet, dikkatli, böyle sekizinci ev sizi biraz güçlü kılacak. Harcamalarınız çok önemli, yatırımlarınız çok önemli. Bütün bunlar sizin için önemli. Ve tabii ki sevgili Başakların En dikkat etmesi gereken konulardan biri dışarıdan gelen sürprizler. Uranüs sürprizleri sizi mutlu ediyor, etmiyor değil. Ama yine de sessiz olun, dikkatli olun. Çünkü her şey sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Sürprizler bazen yanlış bir şekilde karşınıza çıkabilir. Yine bunlara çok dikkat edin. Ve tabii ki Venüs'ün ileri hareketi size çok büyük avantaj. Artık sevgiyle o ortak ilişkilerde almanız gereken dersi aldınız, olayları çözümlediniz. Kendi içinizde bir takım e, kanaat ya da bir takım sonuçlar elde ettiniz. Pazartesi, salı ve çarşamba Ay Akrep Burcu'nda e, derinlemesine ilişkiler içindesiniz. Yoğun temponuz var. E, empatik tarafınız çok güzel. Felsefi ve sosyoloji tarafınızı güçlü tutuyorsunuz. E, kardeş bağları, yakın arkadaşlarınızla biraz derin ilişkiler, hatta çoğunuz dert dinleme modunda ya da dert anlatma modunda olabilir. Perşembe ve Cuma Ay Yay burcunda içinizden bir enerji, bir böyle özgürlük çığlıkları ve kendimi kabınıza sığmamak, artık biraz daha rahat olmak, evde yalnız kalıp özgürlüğün tadını çıkarmak istiyorsunuz. Cumartesi ve Pazar Oğlak'ta daha akıllı, mantıklı insanlarla oturup böyle daha e, sakin yerlerde akılcı konuşmalar yapıp karşılıklı kararlı konuları karşı tarafında aklıyla birleştirip güzel bir match alanı ya da çok güzel senkronize alanı kurabileceğiniz konuların içinde olacaksınız. Sosyalleşeceksiniz. Çocuklarınızla ilgili konular, aşkla ilgili konular, sosyalleşme ile ilgili konular gündemde olacak. Kararlı taraflarınız var, ilginç taraflarınız var. Dikkat edin. Bu arada Mars Cuma'dan sonra Aslan Burcu'na geçiyor. Aslan Burcu bilinçaltınızda ilginç öfkeleriniz var, ilginç konular var. Bir anda mücadele gücünüz artıyor. Bir anda kendi içinize sığmayan konular. Hafta sonu çok daha hareketli ve çok daha kararlı, çok daha cazibeli olabilirsiniz diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.